İthalat kısıtlamasının olduğu dönemde Türkiye'nin dizel Tofaş Şahin üretme macerası bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksan arasındaki ithalat miktar kısıtlamaları, dışarıdan otomobil almak yerine yurt içinde üretmeyi teşvik ediyordu. İşte dizel motorlu Tofaş Şahin de böyle koşullar altında doğdu ancak devamı bir nevi hüsrandı. bin dokuz yüz seksen beş yılında yükselen petrol fiyatları ve döviz karşında devlet, otomobiller için daha az maliyetli dizel motor projesini hayata geçirip Türkiye'de otomobil üreten firmalara dizel motorlu araçlar üretmesi için tavsiyede bulunmuştur. Türkiye dönemde çok sıkı ithalat yasaklarının olduğu, tamamen yerli üretim ile ayakta kalan, üreten bir ülke ve toplumdu. Bu sektörlerin en başında da otomotiv sektörü geliyordu. Bunların en büyükleri Renault, Tofaş ve Ford gelmekteydi. İzmir'de B M C ise Leyland lisanslı ticari araç üretimi yapmaktaydı. Hükümet dizel motor için otomotiv sektörüne motor ithalatı için özel izin vermişti. bin dokuz yüz seksen beş ile bin dokuz yüz seksen dokuz yıllarında ithal edilen dizel motor marka ve adetleri: Isuzu dört bin doksan bir adet, Audi bin adet, Citroen dört yüz adet, B M C üç yüz elli adet. Serüven tam anlamıyla bundan sonra başlıyor. Çok çarpıcı rakamlar, asla başarılı olamayan bir proje ve belki yirmi yıl süren ön yargıları doğurmuştur. bin dokuz yüz seksen beş yılında Tofaş özel ithalat iznini aldıktan sonra üretim için lisans üretimi yaptığı ortağı Fiat kapısını çalmıştı. Fiat, dizel motor için İtalya'da çok kısa bir süre ürettiği Regata modelinde, bildiğimiz Şahin, Doğan ve Kartal'ın ilk ve orijinal modeli, kullandığı Lancia dizel motoru önermiştir. Mevzu bahis Regata bin dokuz yüz seksen beş yılında başlayan proje bin dokuz yüz seksen sekiz yılında nihayete ermiş, bin dokuz yüz seksen sekiz Ocak ayında Tofaş Bursa fabrikasında üretim bandından ilk dizel motorlu Şahin inmiştir. Ancak ortada ciddi bir sorun vardır. İthal edilen motorlar ortalama on beş sıfır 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 T L gibi bir maliyet tablosu çıkarmıştır. Yıllarda bu rakam benzinli bir sıfır kilometre Şahin'in fiyatından daha yüksektir. Düşünün, sadece bir motor fiyatı sıfır kilometre benzinli motorlu Şahin'den daha fazladır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Tofaş'ın Şahin için liste satış fiyatları ise aşağıdaki gibidir. Benzinli, on iki, yüz altmış yedi, sıfır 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 T L dizel, yirmi bir, yüz on dört, sıfır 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 T L. Motorun ne kadar büyük para olduğunu varın siz düşünün. Taksiciler bu dizel motorlara direkt hücum ettiyse de sonuç tam bir hüsran oldu. Motorların marş motoru gibi donanımlar hariç yüz seksen kilogram civarında gezinen kuru ağırlıkları araçların ön takımı için ciddi problem oldu. Ayrıca ithalatçı firmalar yıl içinde motora ait elli dört parçayı yerli üreteceklerine dair taahhütname vermişlerdi ancak gerçekleştiremediler. Bunun neticesinde yukarıda Yazdığım düşük toplam ithalat adetleri ve yedek parça ithalatı zorlukları nedeniyle motorlar takıldığı araçları ve araç sahiplerini perişan etti. Kilometrede yirmi dokuz kuruş benzin yerine on iki kuruş motorin yakacağım diye yola çıkan taksici, karaborsadan fahiş fiyatlarla bulunan, hatta karaborsada bile parça bulamadığı için ekmek teknesi günlerce yatan, yedek parçaya ve tamirciye çalışır oldu. İşin balonu çok kısa sürede patladı ve bugün bile dizel motor hakkındaki dedikoduların başlamasını sağladı. bin dokuz yüz seksen altı yılının Şubat ayında Renault modelinin dizel versiyonunu çıkardıysa ve başlarda güzel satış rakamları elde ettiyse de, araç sonradan dizel motor takılan araçların kötü şöhretine yenik düştü. bin dokuz yüz seksen beş yılının başında yaşanan dizel furyasında ve kısa süre sonrasında dizel pazarına hiç bakmayan, bugün bile nedenini bilmediğim şekilde dizelin kötü şöhretinin doruğa ulaştığı yıllarda, dizeller takılalı yıl olmuş, parça sıkıntısı tavan yapmış ve millet dizel motorları söküp benzinliğe geçerken, Tofaş bin dokuz yüz seksen sekiz yılı Mayıs ayından bin dokuz yüz seksen dokuz yılı sonuna kadar Şahin ve Kartal'ın dizel motorlu versiyonlarını üretmiştir. Görüldüğü üzere hemen hemen benzinli ile arasında iki kat fiyat farkı vardır. Tüketiciye vaat ettiği ise daha düşük kullanım maliyetidir. Yıllarda benzinli bir araç yakıt giderinden ortalama yüzde kırk beş daha tasarruflu bir tüketim ve düşük maliyet vaat etmektedir. Tofaş fabrikasında üretilen dizel Şahin, Kartal ve Serçeler için Fiat'ın tavsiye ettiği motor, Lancia bir, doksan üç litre O H V yetmiş üç B G yüz kırk dokuz, A bin on altı dizel, İthal edilen dizel motor, bin dokuz yüz seksen iki ve bin dokuz yüz seksen beş yıllarında Fiat'ın Lancia markası için ürettiği motordu ve dünya otomotiv tarihinin gelmiş geçmiş en kötü motoru olarak bilinmekteydi. Bağımsız firmalar tarafından da bu ünvanı tescillenmişti. Motor baştan aşağı hatalı tasarlanmıştı. Hatta motorun alt bloğu tamamen benzinli motorla aynı olup üst silindir kapağı farklıydı. Benzinli motorun çalışma prensibi ile dizel motorun çalışma prensipleri tamamen farklı olmasına rağmen bileşen parçalar kullanılmıştır. Bunların en başında alt blok geliyordu. Dizel motorlar sıkıştırıp patlatma prensibi ile çalıştığından benzinli motora göre motor içi basıncı çok daha fazlaydı. Bu da özellikle silindir kapağı çatlağı, buna bağlı hararet sorunu, bloktan kol çıkartma ve piston kırma en başlıca sorunlarıydı. Bunların dışında üretilen kasa şasi ve ön takım parçaları benzinli motor ile aynıydı. Benzinli motora göre iki yüz kilogram daha ağır olan motor aracın denge merkezini ön tarafa aldığından dizel motorlu Şahinleri ani frenlerde yüksek süratlerde kontrol etmek tamamen kullanıcının yeteneğine kalmıştı. Aynı zamanda motor iki yüz kilogram daha ağır ve çok titreşimli çalıştığından ortalama her dokuz yüz kilometrede aracın ön takımları iflas ediyordu. Araç üretime başlar başlamaz özellikle ticari taksilere girmiş, yukarıda yazdığım sorunlardan maksimum bir yıl içinde hemen hemen hepsi ticariden ya çıkmış ya benzinli motora dönüştürülmüştü. Düşünün yıllarda Türkiye'de yıl içinde ortalama üretilen toplam araç sayısı iki yüz sıfır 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 adetken üretilen sekiz yüz yirmi adet dizel motorlu Tofaş, toplam üretimin, bir yıl için, binde sıfır dört üne denk gelen araçlar, Türk halkında öyle bir algı ve ön yargı yarattı ki Türkiye'de dizel demek sorun demek, titreşim demek, hararet demek, hüzün demek, pişmanlık demek. İnsanlar iki bin üç yılına kadar Mercedes, Audi gibi premium markaların dışında dizellerden öcü gibi kaçtılar. Sebebi ise tamamen yukarıda uzun uzun anlattığım Lancia motorlu Tofaşlar. Tofaş bu araçlarla ilgili herhangi bir destek yardımda bulunmamış, benzinli motor dönüşümü yapılmasını tavsiye etmiştir. İnatçı ve inançlı eski topraklarımız dizelde ısrar ederek dizel motorlu Şahinlerin bazılarına Isuzu motoru koyup uzun yıllar randımanlı kullanmıştır. Isuzu motoru çok sesli çalışmaktadır. Yorumlarda bahsedilen traktör sesli Tofaşların üstünde Isuzu motoru vardır. Bu motor gerçekten çok uzun ömürlü ve kullanışlıdır ancak elli dokuz beygir güç üreten motorun maksimum sürati yüz on kilometre bölü saniye olduğundan traktör olarak bilinmekteydi. Keza Citroen motorlar da fazlaydı. Belli başlı problemleri vardı. En az yakan, en az titreşimli motor olarak bilinirdi. Tartışmasız birçoğumuzun bildiği günümüz A dört'ün babası Audi, seksende kullanılan dizel motor Türkiye'de oluşan Audi algısını oluşturmuş, her anlamıyla şahane bir motordu. Ancak Lancia motorlu dizel Tofaşların yarattığı negatif algının altında kaybolup gittiler. Tofaş bin dokuz yüz seksen dokuz Ekim ayında dizel motorlu Tofaş grubunun üretimini sonlandırdı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Renault'un ürettiği R dokuz dizelin, daha fazla satış adedini yakalamasına rağmen, dizelin sabıkalı geçmişinden dolayı sıfır satış fiyatı ile iki el satış fiyatı arasında uçurum vardı. Lancia motoruna göre nispeten daha teknolojik olmasına rağmen Renault'da bir yedi litre Flash'larda kullandığı alt bloğu dizel motor bloğunun da kullandı. Sonuç, hararet ve silindir kapağı çatlağı.